Ay. Ay çöllerde kaldım, çok sıcak. Anam popom yanıyor. Su yok mu? Ah. Anam. Ana. Su buldum lan. Anam su bu. Anam vallahi su. Anam içeyim içemiyorum. İçeyim içemiyorum. Boyumdan dolayı içemiyorum. Eğilemediğim için içemedim. <laughs> Boyuma göre su bulacağım. Ay. Boyuma göre su bulamadığım için içemedim. Susuz kaldım. Ay, buralarda da su yok mudur ya hiç? Ay. Güneş vallahi yaktı, pişirdi, eritti ya. Ana, kaktüslerde su olurdu. Dur kaktüs kırayım. Ah, bakayım su var mı? Ay, bir kaktüs kırdım, iki tane çıktı, bu ne iş? Allah Allah. Su yok. Kaktüste bile su yok. Allah'ım nereye gitsem, nerelere varsam. Buralarda bir köy yok mudur ya? Bir köy yok mudur? Ana. Ana o ne? Ana. Allah'ım. Serap mı görüyorum? Hayal mi görüyorum? Gerçek mi görüyorum? Yok lan görmüyorum. Valla gerçek. Arka ana bak, karşıda ev var. Allah. Karşımda ev var gerçekten. Şu eve gideyim bakayım. Kesin bu evde su vardır boyuma göre. Allah'ım su buldum. Boyuma göre su buldum. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Ama sahibi olabilir. Dikkat etmeliyim yine de. Bakayım. Belki vermek istemeyecek. Neyse zorla alırız. <laughs>
Lan oğlum. Lan kovalamayın lan beni. Lan dursana. Bak hayvanlara bak, hayvan. Lan oğlum gelme. Lan elimdeki otu yiyor, bak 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 yedi. Şu çocuğa bak. Arkadaşım izin verin. Lan inek arkadaşım. Ya sen bir çıkar. Lan lan üstüme atlıyorlar. Allah'ım yardımcım ol. Lan oğlum çölde ne yapıyorsunuz? Çık çık delir. Allah lan çık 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 lan. Heh, bir dakika. Ya arkadaşlar bu hayvanlardan gına geldi vallahi. Keşke hırsız gelse de soysa beni.
Ana. Ana. Vallahi da anam inekleri var. İneklerinin sütleri var. Ben o sütleri var ya içerim içerim yerim yerim. Sütler yerim içerim. Var ya ama nasıl nasıl çalacağım ben onları? Hmm, şuraya saklanayım bakayım. Hmm, aklıma güzel bir plan geldi. O sütlerin hepsini içeceğim.
Uy, ha bu kim osurdu da? Vallahi buraya koku geldi ya. Abi ben mi osurdum acaba? Yok ya lan ben niye Lazca konuşuyorum? Yine bu hırsız mı geldi? Bana bir şey oldu ya. Yemin ediyorum. Ana sandık var lan. Lan. Allah Allah, çölün ortasında sandık ne arıyor ya? Lan.
<laughs> <laughs> Hırsız geri döndü. Kahraman geri döndü. <laughs> Ay, yaklaş bakalım. Yaklaş sandığa neler olacak birazdan. Hmm, neyse şuraya saklanayım.
Allah Allah. Kim bırakmış bu sandığı buraya ya? Bakayım bir içine. Lan lan çöle sandık bırakıyorsunuz, bari doldurun lan. Allah Allah. Allah. Lan!
<laughs> Aa, hatırladın mı beni?
Lan gelme. Hatır, hatırladım, gelme.
<laughs> Öleceksin, öleceksin ve bütün inekleri benim olacak.
Oğlum kaktüse girdin lan.
<laughs>
Manyak adam.
Aa, geliyorum, öldüreceğim seni. Kaçamayacaksın.
Dur dur dur.
Ha?
Dur bir dakika.
Niye durduk?
Ölmeden önce, beni öldürmeden önce son bir çiçek ekmek istiyorum bu çöllere.
Ha? Ha, tamam ek hadi.
Tamam.
<laughs> Çok duygulandım lan. <laughs>
Tamam, bir tane çiçek ekeceğim, tamam mı? Öldü, öldüreceksin zaten beni.
Tamam ek, çok duygulandım.
Hadi bay bay.
<laughs> Lan.
Lan oğlum sen her şeye inanıyorsun lan, ne kadar salaksın.
Lan ne oldu?
<laughs> Şimdi sen görürsün, bir de patlatayım da seni.
Oğlum ne oldu lan? Nereye düştüm ben?
Çabuk kaç kaç kaç.
Lan lan ne oluyor? Hemen çıkmalıyım buradan. Lan ne oluyor? Lan çıkamıyorum. Çok yavaş kaldım. Allah Allah bom. Aa!
Evet arkadaşlar, bugün hırsızı bir kez daha devirdim. Ya bu adam bir türlü uslanmıyor ya. Git arkadaşım biraz kas bir şey yap. Sürekli hırsızsın. Ya gideyim yeni evime de şuna başka tuzak kurayım. Yine gelecek pis herif ya. Başımın belası oldu. Allah'ın belası oldu. Hah, hah, hah. Ulan, ulan başım ağrıdı koşmakta. Lan oğlum, oğlum niye kovalıyorsun lan beni? Lan kaç defa denedin, hırsızlık yapamıyorsun, anla işte. Gel bak sana böyle güzel bir iş bulalım. Emekli ol lan.
<laughs> Emekli olmak mı? Çalışmak mı? Ben mi?
Oğlum bak madenimde sana iş de veririm lan. Emekli de olursun. Hayal et lan bunları.
Madeninde falan çalışmak istemiyorum. Hadi bana şimdi üzerindeki bütün her şeyi ver. Bütün elmasları ver. Hadi hadi madenden çıktığını gördüm. Hadi elmasları ver bana.
Oğlum ben bugüne kadar kimseye ne bir altınımı ne bir malımı hiçbir şeyimi kaptırmadım. Gel lan buraya ballı börek.
Yolun sonuna geldik Han. Arkası uçurum. Ya paranı ya canını. <laughs>
Hmm. Canımı. Canımı. Canımı.
Canım mı?
Lan. Lan bu nereye gitti? Ana aşağıda su varmış. Beni kandırdı. Ben de geliyorum. Oo, düşüyorum.
Heh, gel düş bakayım, düş. Heh, tam oraya düş.
Ay, oh.
Gel. Oh. Lan oğlum ben buraya düşmesini beklemiyordum lan bunun. Aslında biraz daha şöyle düşmesi lazımdı ama çok güzel düştü ya, harika düştü. Vallahi süper düştü ya. Ulan var ya bu adam çok komik ya. Ulan hırsızlık yapmaya çalışıyor adam, ben soyuyorum. Ne kadar saçma bir hırsız bu ya. Her neyse ben evime gidip uzun bir tatil yapacağım. Bugün çok yoruldum. Hırsızdan hırsızın mallarını çaldım aynen. Çok akıllıyım. Lay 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 şirin babayım. Lay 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 şirin anayım. Dur lan. Oğlum dur lan. Heh, ben şirin ana değilim ki. Lan ben normal Minecraft karakteriyim. Her neyse bu hırsızın yine kokusunu hisseder gibiyim ben. Madene dalıyorum. Yine bir yerden karşıma çıkacak bu pis herif. Her neyse. Gireyim de şu. Ya bu madeni de çok uzun zamandır yapmaya çalışıyorum. Yolları karıştırıyorum ya. Bak yine sağdan mıydı, soldan mıydı? Sağdandı ga- Yok, yok ya, soldandı ya. Heh, soldan heh şuraya. Koridordan hatırladım var ya, koridoru bir uzun yapmışım. Gidiyorum gidiyorum. Hep unutuyorum bu koridoru. Bak yine. Şu dört yol ağzını hep karıştırıyorum ya. Sağ mıydı, sol muydu? Sağ, yok sol. Ya hep sol yapmıştım he, sol ya.
<laughs> Ay beni görmedi salak, beni görmedi. Ay bunu askerlikte öğrenmişim. Kamuflaj derler buna. <laughs> Git bakalım, git öğreneceğim senin yerini.
Ya Allah Allah. Lan arkada bir ses var lan. Şşş. Alo. Kimse de yok ya. Herhalde toprak kayması oldu ya arkada. Heyelan oldu, heyelan. Tabi ağaç, ağaç çekmedim ben oraya, ondan heyelan oldu. Heyelan oldu.
He. <laughs> He. Heyelan oldu, heyelan. He, heyelan oldu. Ne salak ya bu. Şimdi bunun gizli madenini öğreneceğim ve bütün elmaslarını alacağım. Kafasına da vururum kılıçla. Heyelanı da gösteririm. Geliyorum lan.
Ya Allah Allah ya. Vallahi yer yerinde oynuyor. Acaba acaba daha demin zelzele oldu da mı heyelan oldu? Yani toprak mı kaydı acaba? Yoksa volkan mı patladı? Galiba volkan patladı. Ondan zelzele oldu, heyelan oldu tabi. Tabi doğal afetler bilmeyince böyle oluyor. Heh, şu gizli kapımı açayım da boş ver ya. Heyelan meyelan ben yaşarım burada ya. Zelzele neymiş? Heh, bir altın, iki altın, üç altın, dört altın.
Aa, altınlarını sayıyor, duydum. Vallahi altınları sayıyor. Bu sefer galiba buldum. Ve bütün altınlarını alacağım. Ama buraya nereden girdi bu? Nereden girdi bu?
Şuradan mı? Aha vallahi buldum. Vallahi buldum. Geliyorum lan içeri. Arkadaşlar altınları buldum. Aa, Allah çok seviniyorum. Altınlar. Geliyorum lan. Altınlar, altınlar. Evet hepsi burada sandıkta. Hepsi, hepsi, hepsi. Ay çok seviniyorum. Gizli odasını buldum. Sonunda benim olacak. Hepsi benim olacak. Süper. <laughs> Aa, o kapı sesi neydi ya? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Aa, neyse. Altınlar, altınlar. Hepsi benim oldular. Çok mutluyum. <laughs> Aynen. Bakayım kaç altınım oldu şimdi. Altın yok. E bunda da yok. Bunda da yok. Lan. Deliriyorum, altın yok. Lan ben mi görmüyorum, altın mı yok sandıkta? Lan bunda da yok. Oğlum hiçbirinde yok lan. Ulan niye hiçbirinde yok bunların? Altınlar nerede?
Selamın aleyküm.
Ve aleyküm selam. Hacı işler nasıl ya? Benimkiler çok kötü valla. Meteliğe kurşun atıyorum ya.
Vallahi kardeş bizim işler çok iyi. Meteliğe bazuka sıkıyoruz.
Bazuka mı? Vay canına. Ben bazukanın zukasını görmedim daha. Vallahi çok şaşırdım. Sen zengin olmalısın o zaman. Çok param var sanırım yani. Bende o kadar yok be kardeş. Vallahi Han diye birini sürekli soymaya çalışıyorum ama bir türlü başaramadım. Şimdi en son bir madene girdim. Orada da sandıklar falan boş, altın falan yok içeride. Sanırım başıma kötü bir şey gelecek ama bilmiyorum.
He kardeş sen yani hırsızsın değil mi? Ya ben buraya madenime bir kapı taktırdım, sen anlarsın. Şundan bir girmeye çalışsana be aslanım. Vallahi sen bak çok dayı bir abiye benziyorsun. Şu kapıyı açıyorum tamam mı canım? Şimdi sen iyi kontrol et. Bak bakayım güzel olmuş bu kapı.
Ana, elektronik kapı. Kapanıyor yemin ederim. Lan nasıl yaptın bunu? Anam çok güzel. Hiç hırsız giremez. Bak kardeş ben hırsızım ama giremiyorum, görüyor musun? Vallahi çok güzel yapmışsın. Ee, ama arkayı da kapanmış. Ben nereden çıkacağım kardeş? Ee, bana bir çıkışı gösterirsen. Yani burada kaldım da o yüzden diyorum. Biraz yardımcı mı olsan acaba bana? Lan çıkış nerede? Oğlum arkada kapandı. Ne yapacağım şimdi?
Ya kardeş hakkını helal et. Ben bir şey unutmuşum. Bu elektronik kapı devreye girince yukarıdan lavlar iniyordu ya. Sen orada tavuk olacaksın ya. Kusura bakma.
Tavuk mu olacağım? Vallahi mı diyorsun? Ya abi anam vallahi lavlar akıyor buradan. Her yerden lavlar geliyor. Ne yapacağım şimdi ben? Ya ama kardeş iş bu olmadı şimdi. Ne güzel oturuyorduk, konuşuyorduk, sohbet muhabbet. Ben senin altınlarını çalacaktım. Allah yine oyuna geldik. Yanıyorum, yanıyorum. Arap pişiyor, tavuk pişmiş.
<laughs> Oğlum sen var ya sen benden bir gram altın çalamazsın lan. Oğlum senin gibi akılsız hırsızlar varken ben daha çok eşya toplarım. Çok toplarım çok. Ya ne oldu bugün, zelzele mi oldu onu da anlamadım ben. Şu gideyim bir rasathaneye bir sordurayım ya. Volkan patlamış da olabilir. Geçen patladı burada. Allah volkan patladı.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolaba, lahmacunu görmüş, yemiş yemiş bitirmiş. elli tanesini yiyince göbeği patlamış. Hayvan çocuk ölmüş. Gebe gebe ne biçim şarkı lan bu. Her neyse, gittim evimi portala taşıdım. O hırsız, o pislik hırsız beni bulamayacak. Bütün altınlarımı da o evin içine koydum. Kesinlikle artık beni bulamaz.
<laughs> Bulamaz mıyım? Ben herkesi bulurum. Seni de bulurum. Evini de bulurum. Evin içindeki o bütün altınları da bulurum. Hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Çok takıntı yaptım oğlum. Vallahi yemin ederim senin artık altınlarını almak istiyorum ya. O bir gün bir gün bir gün bir gün bir çocuk şarkısı da ne, ne biçim şarkı ya. Yemin ederim ölüyordum.
Yok, açmış bakmış dolaba, lahmacunu görmüş, yemiş yemiş bitirmiş. elli tanesini yiyince göbeği patlamış. Hayvan çocuk ölmüş.
Bir gün çocuk ölmüş, dolabı patlatmış. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama lahmacun başlamış. Kıvram kıvram kıvranmış, lahmacunu boylamış.
Üşüdüm, üşüdüm, daldan ayva düşürdüm. Ayvayı yediler, bana yürü git dediler. Osurduğum hasta, pompalı pasta. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, herkes var.
Allah! <laughs> Salak tekerleme söylerken önündeki deliği görmedi. Aa, lavlara düştü. Kesin öldü artık. Ve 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 çok güzel. Ev artık benim. Sandıkları benim. Harika harika. Of. Ah, şu deliğe dikkat edin de düşmeyeyim. Anam anam aşağıda lavlar var. Yandı, kesin yandı. Yandı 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 dedi. Oh, çok sevindim. Aa, ben de alayım. Ana Allah, yanıyorum. Yanıyorum. Ateşlerde yanıyorum sanki. Lan oğlum ne oldu? Allah.
Vallahi patladı lan şu anda. Ana yanıyor lan yukarıda. Ay cayır cayır bağırıyor. Cayır cayır. Adamı tekerlemelerle kandırıp tuzağıma çektim. Vallahi yedi ya. Bu adam ne çok altın para seven bir insanmış. Ne pislikmiş. Ya ne kadar kötü bir insan oldu bu böyle. Değildi eskiden bu böyle, hırsızdı bu. Adam akıllı hırsız ne hale geldi. Hala bağırıyor. Lan bağırma lan. Evde huzur kalmadı. Of. Huzur dedim de şunları görünce oy oy altınlarıma bak. Vallahi kendimden geçiyorum. Hemen bir şarkı patlatmam lazım. Bir gün bir gün bir çocuk evet de gelmiş patlamış.
Oo, çok fena yanıyorum. Allah yardım edin. Kimse yok mu? Yanıyorum. Hırsız oldum ben. <laughs> Ben hırsızım, hırsız şeklinde yanıyorum. Bir gün bir gün yanıyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Hırsızlardan korunma yöntemleri iki ile karşınızdaydık. Gitarist T V.
Valla kardeşim bir önceki bölüm biliyorsun on milyon izlenmişti. Ee, biz de arkadaşlar için ikinciyi çekmeye karar verdik. Ve ben bugün Gitarist T V olarak hırsızı oynadım yine. Umarım beğenmişlerdir. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz lütfen like atıp ve abone olmayı unutmayın Oğuzhan'ın kanalına. Oğuzhan'cığım sana bırakıyorum sözü.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Han kanala abone olmayı unutmayın. Gitarist T V'ye de çok teşekkür ediyorum. Lan nereye gidiyorsun? Dur. Lan. İyi bari ben de gideyim.